Abdülhamid Han Osmanlının borcunun yüzde doksanını ödedi. Dünyada bunu yapabilen başka lider yok.
İddiaya göre ikinci. Abdülhamit Osmanlı'nın borçlarının yüzde doksanını ödemiş. Gelin açık veriler eşliğinde bu iddiayı inceleyelim. Osmanlı Devleti ilk borcunu bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı'nı finanse etmek için aldı. Ancak bu süreç bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar devam etti ve Osmanlı borçlarını ödeyemez hale geldi. Bunun üzerine bin sekiz yüz seksen bir yılında Abdülhamit döneminde Düyun-u Umumiye İdaresi kuruldu. Bu idare Osmanlı'nın vergi gelirlerinin bir kısmını toplayarak borçların ödenmesini denetleyen bir yapıydı. bin sekiz yüz seksen birde Düyun-u Umumiye kurulduğunda Osmanlı'nın toplam borcu iki yüz elli iki milyon Osmanlı lirasıydı. Yapılan anlaşmalarla bu borç yüz kırk bir milyon liraya indirildi. bin dokuz yüz dokuzda ikinci. Abdülhamit tahttan indirildiğinde Osmanlı'nın dış borçları hala devam ediyordu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın raporuna göre bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı'nın toplam dış borcu yüz elli üç virgül yedi milyon liraydı. Bu borcun yaklaşık otuz dört milyon lirası Abdülhamit'ten sonraki dönemde alınmıştı. Yani bin dokuz yüz dokuzdaki dış borç miktarı yaklaşık yüz on dokuz virgül yedi milyon liraydı. bin sekiz yüz seksen birdeki yüz kırk bir milyon liralık borcun bin dokuz yüz dokuza kadar yüz on dokuz milyon liraya indiği düşünüldüğünde borcun yüzde doksanının ödendiği iddiası gerçekçi değil. O dönemde borcun sadece yüzde on beş ila yirmisi ödenmişti. Ayrıca Osmanlı'nın dış borçlanması Abdülhamit döneminde de sona ermedi. Yeni borçlar devam etti ve bu borçların önemli bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti'ne miras kaldı. Türkiye Osmanlı'dan yüz yedi virgül beş milyon liralık borç devraldı ve bu borcun son ödemesini bin dokuz yüz elli dört yılında tamamladı. Özetle evet, Abdülhamit döneminde Osmanlı borçlarının bir kısmı ödendi. Ancak borçların yüzde doksanının ödendiği iddiası gerçeği yansıtmıyor. İddia yanlış. Daha fazlası için doğruluk payını takip etmeyi unutmayın.